10'da 10 programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi Mehmet Özcan'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin Kerem. İzninle izleyicilere seslenmek istiyorum. Galatasaray'ın 10'da 10 programı bugün de dolu dolu olacak. Onlardan ricam bu videoyu beğenmeleri, mesaj yazmaları, kanalımıza abone olmaları, kısacası destekleri bizler için önemli. Başlayalım istersen.
Başlayalım abi. İlk konumuz Osimhen. Osimhen hafta içi milli arada bir sakatlık geçirdi ve hemen İstanbul'a getirildi. Osimhen'in şu an sakatlık durumu ne durumda abi?
Çok ciddi bir durum değil. Korkulan olmadı. Daha uzun süre sahalardan uzak kalabilirdi. Tahmini dönüş süresi 2-3 hafta ama Galatasaray haftaya Şampiyonlar Ligi macerasına başlıyor. Frankfurt deplasmanı. Osimhen o maç kadroda olmak için gereken her türlü fedakarlığı yapar. Gerekirse iğneyle sahaya çıkar. Önce bir Eyüpspor maçını görmemiz gerek. Osimhen'in yokluğunda muhtemelen Okan Hoca Barış Alper'le başlayacak. Ligin ilk iki haftasında olduğu gibi Osimhen'in de Almanya'ya götürülmesini bekliyorum. Perşembe günü ilk 11 olup olmayacağına Okan Buruk karar verecek ama Osimhen için en azından kötünün iyisi diyebiliriz bu senaryo. Bu tip milli takımda sakatlıklar olabiliyor. Osimhen dışında Kaan Ayhan da milli takımdan adalesinde bir problem yaşayarak Galatasaray'a döndü. Onun da şu an bir tedavi süreci var. Şu bilgiyi verebilirim. Galatasaray hızlı reaksiyon aldı. Pazar günü Osimhen'in milli takım kafilesinden çıkartılacağını öğrenir öğrenmez özel uçak yolladılar. Osimhen salı sabaha karşı İstanbul'a geldi. Dünü dinlenerek geçirdi, onu söyleyeyim. Çarşamba günü itibariyle tedavisi başladı. Bu haftayı tedavi olarak geçirir. Pazartesi günü kendisini bir idmanda test eder. Ben Osimhen'in fedakarlık yaparak Frankfurt deplasmanında kafilede olmasını %100 bekliyorum. Oynayıp oynamaması, Okan Hoca'nın ilk 11'de olup olmaması biraz çarşamba perşembe günkü haftaya maç planlarına bakar.
Ve abi diğer konumuz Barış Alper Yılmaz. Haftalardır gidecek mi kalacak mı tartışmaları vardı. Dün bir açıklama yaptı. Sence şu an Barış Alper'in mental durumu ne durumda abi?
Ya süreçte Barış Alper haklı olacağı senaryoda bence haksız duruma düştü. Bir kere antrenmana çıkmamanın özrü yok. Burada çok netim. Kayserispor, Kayseri deplasman öncesi bu durum yaşanmıştı. Sonrasında Okan Hoca biraz da isteksiz takıma döndüğünde Rizespor maçında kadroya almadı. Aslında doğrusunu yaptı. Ben Barış Alper'i hep savundum. Nedeni şu. Bir kere çok iyi bir profesyonel. Ekstra çalışmalar yaptı ki o ekstra çalışmaları Barış Alper'le birlikte yapan oyuncu Sacha Boey rekor kırıp Bayern Münih'e transfer oldu. Mevkilere burun kıvırmadı. Sağ bek, sol bek. Her mevkide oynadı. Zaha ve Ziyech'in arkasında bayağı süre yedekte kaldı. Yani Barış Alper 1,5 yıldır Galatasaray'ın 11 oyuncusu. Ve 2024 takvim yılıydı. Bunu Sabah gazetesinde haberleştirmiştim. 70 maça çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani maç ritmi, maç devamlılığı üst seviyedeydi. Ve o Barış Alper Kayseri ve Rizespor maçlarını atlayınca bence milli takımı da bu performans olarak 5 dakikada kırmızı kart görerek, yani Barış'ın sürekli oynaması gerek, küsmemesi gerek. Evet, teklif onu şöyle açabiliriz.
Galatasaray'da 100 milyon TL mevcut kontratı. Neom'un teklifi yıllık 10 milyon euroyu bulan Barış açısından reddedilmeyecek bir teklifti ama Galatasaray burada tasarrufu satmama yönünde oldu. Teklifi yeterli bulmadı. Bu noktada artık Barış'ın 8 tane Şampiyonlar Ligi maçı var önünde ve Okan Hoca'nın da şunu söyleyebilirim. Osimhen'den sonra bence ikinci sırada 11 yazacağı isim. Hücum hattını konuşuyorsak Icardi'lerin, Sané'lerin, Yunus'un, İlkay Gündoğan'ın olduğu takımda. Okan Hoca Barış'ı kazanmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Artık söz Barış'ta. Cumartesi günü Olimpiyat Stadı'nda 22 bin yer ayrıldı Galatasaray taraftarına. Muhtemelen taraftarlar maç öncesi Barış tribüne çağırır. Barış da Eyüpspor maçında elinden geleni fazlasıyla yapmalı ve beyaz sayfa açmalı. Ara transfer dönemi tekrar Barış'ın durumunu konuşuruz ama bu transfer dönemi Galatasaray tekrarlayalım. Neom'un 40 milyon euroyu bulan teklifini yeterli bulmadı. Barış'ı satmak istemedi. Barış'ın da artık söylemleriyle, açıklamasıyla çok özür dilemedi. Özür dileyeceği yer saha içi. Tekrar eski Barış Alper'i izletip en gerçekçi özrünü bence yine sahada dileyebilir.
Lige inanılmaz başlangıç yapmıştı. Devamını getirirse Galatasaray taraftarı gönlüne basar diyelim. Ve diğer konu abi Icardi. Bu hafta içi bir kilo problemi konusu çıktı. 99 numaralılık döneminde 77 kiloymuş. Şu an galiba 86 kiloluk bir durumu varmış. O konu hakkında ne demek istersin?
Şimdi bilgileri verelim. Icardi doğal yetenek. İşte ben as solist yakıştırması yapıyorum. Takımın lideri, kaptanı. Ama fizik olarak da her geçen sezon geri gitti aşikar yani. Kimse kimseyi kandırmasın. Yani PSG'de yaz kampı yiyip Galatasaray'a gelen Icardi'nin birkaç golünü hatırlatayım işte kafayla. Antalyaspor'a, Ümraniyespor'a, Beşiktaş'a. Yani o fiziksel durumu Türkiye'de kaldığı süre boyunca geri gitti ve bu sadece Icardi'ye özgü değil. Baktığımız zaman Fred bile Manchester United'da yaşamadığı sakatlıkları Fenerbahçe'de yaşadı. Biraz Türkiye'de oyuncuların kendini salması diyebiliriz. Ben daha önce haber yaptığım için de söylüyorum. Icardi öyle çok fitness'a girmeyi seven, disiplinli bir oyuncu. Artı işin beslenme kısmında öyle kusursuz yaşayan bir oyuncu değil. Zaten biraz da böyle yaşadığı için o kariyeri onu 30 öncesi Türkiye'ye itti. Şimdi Galatasaray'da devam ediyor. Ve ameliyat süreci kolay bir sakatlık yaşamadı, onu söyleyelim yani. Ben birebir oyuncu öğrenmeye çalıştım. Icardi gibi bu sakatlığı yaşayan, yani sadece çapraz bağ değil artı menisküs. Bruma ve Ozan Kabak cevabı almıştım. O Bruma hiçbir zaman hayal edilen 50-60 milyon euroluk potansiyelleri çıkamadı, döndü. Hala kariyerini aktif şekilde devam ediyor. Ozan Kabak benim bildiğim kadarıyla bir yıl oynamayarak geçirdi. Yeni takımına döndü, oynamaya başladı.
Geçenlerde daha yeni maça çıktı.
Evet, Icardi biraz beklenenden çabuk döndü. Yani ben Icardi için Eylül ayını tahmin ediyordum. Ağustos ayında sahalara kendini attı. Çünkü çok oynamak istiyor. Yani konu konuyu açıyor. Şu bilgiyi verebilirim. Ghezzal'la yaşadığı pozisyon. Orada da sakat sakat Galatasaray'da bir iki ay oynadığı süre vardı. Hem Erden Timur o dönemin futbol şube sorumlusu diyebiliriz hem de Okan Hoca ben 90 dakikada sahada kalmak istiyorum demişti sakat sakat oyunda dönem bile. Ve sadece Galatasaray'ın o Almanya'daki Bayern Münih maçında 78-77 olabilir oyundan çıkması. Onun dışındaki o 13-14 maçlık periyotta full 90 dakika sahada olan, uzatmalarda oynanan bir Icardi vardı. Hep oynama isteği var ama şimdi ben gözümle gördüğümü de inkar edemem. Son Rizespor maçındaki görüntüsü, kilo fazlası var mı, işte yağ oranı vesairelere girmeden bir kere fizik olarak hala %50'lerde. Şu an Eylül ayındayız. Icardi'nin hayali Şampiyon Ligi'ne direkt olarak hazır girmekte ama ben Icardi'nin bir sonraki milli arayı bekleyeceğini düşünüyorum. Yani şu an Eylül ayındayız ve Ekim ayındaki milli araya kadar Icardi kulübeden maçlara dahil olmaya devam eder. Osimhen'in şu an sakat olduğu senaryoda da artı işte durumda da Okan Hoca'nın ilk tercihi Icardi olmayacak. Barış Alper'i hücum hattında kullanacak ki doğrusu bu. Barış Alper'in 11 olmadığı senaryoda da ben çok Icardi'yi değil, İlkay Gündoğan olabilir, Sane olabilir. Icardi'nin biraz daha bekleyeceğini düşünüyorum. Fizik olarak da iyi görmediğimi söyleyebilirim. Bu çok tartışma konusu. Icardi konusunda taraftarlar çok hassas. Icardi kendine özgü bir oyuncu. Evet, doğal bir lider. Ama işin fiziksel performans boyutunda yaş alan Icardi'yi her geçen sezon daha geri gittiğini görmemiz de anormal değil. Yani işin doğrusu da bu bence.
Diğer konumuz abi İlkay Gündoğan. Galatasaray İlkay Gündoğan'ı kadrosuna kattı. İdmanlara da başladı. Önemli bir lider, önemli bir oyuncu. İlkay Gündoğan'ın etkisi nasıl olur abi?
İlkay Gündoğan'ı çok daha önce transfer edebilirdi Galatasaray. Burada domino etkisi diyebiliriz. O domino etkisi nedir? Fenerbahçe'nin Ederson'u transfer etmesi. Fenerbahçe'nin Ederson'u transfer etmesinin kesinleştiği anda İlkay Gündoğan bir 24 saatlik operasyonla Galatasaray'a geldi. Maddi fedakarlık yaptı. Kapı açıklaması ortada. City'de kazandığı 8 milyon euro Galatasaray'a 4,5 milyon euroya imza attı. Bu önemli. Yani motivasyonu para değil. Galatasaray çocukluktan beri gönül verdiği takımda artık futbol macerasına devam etmek istiyor. Üstüne 2 yıllık bir kontrat. Şampiyonlar Ligi'nde muhakkak Galatasaray'a katkısı olacak. Son anda gelmesine rağmen ben Okan Hoca'nın çok İlkay'ı kulübede değerlendireceğini düşünmüyorum. Direkt olarak Mertens'in rolü ilk 11. Ve Kemerburgaz'da da hem takım arkadaşları, tesis çalışanları, teknik heyet gayet pozitif, iyi enerjisini herkese hissettirdi. Eyüpspor maçıyla oynamaya başlar ve İlkay Galatasaray'ın bu sezon Mertens sonrası yeni 10 numarası, saha içi lideri olacak. Umarım İlkay'ın gelişi Sané'yi olumlu tetikleyecektir.
Ve Uğurcan Çakır abi dün formayı giydi ve terimin son damlasına kadar Galatasaray için savaşacağım dedi. Uğurcan hakkında ne düşünüyorsun abi?
Galatasaray'ın yeni bir numarası. Bir numarada yakıştı. Muslera, Simovic, Taffarel, Mondragon güzel mesajlar da yolladılar Uğurcan'a. Galatasaray kalesini çok net bir isimle doldurmuş oldu. Evet, Maliyetini konuşacağız, tartışılacak. Evet, Türkiye için, Türkiye içinde transfer rekoru Uğurcan ama ben kalitesinden, kaleciliğinden şüphem yok. Galatasaray'da başarılı olacağını düşünüyorum. Uğurcan'ın yapması gereken iyi bir başlangıç. Eyüpspor, Frankfurt maçları Uğurcan için de bir şans. Ve ben Uğurcan'da Galatasaray'ın teknik bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Artık karakter olarak da zaten Galatasaray oyuncuların çoğuyla milli takımdan da arkadaş. Galatasaray'a önemli katkı vereceğini düşünüyorum.
Ve abi Türkiye'de transfer dönemi 12 Eylül'de bitiyor. Biz bu videoyu yayınladıktan sonra 1,5 gün gibi bir süre kalacak. Hakan Çalhanoğlu'nda bir sürpriz olur mu?
Hakan Çalhanoğlu'nda sürpriz beklemiyorum. Ocak ayı artı sezon sonu muhakkak Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a transferini konuşacağız. Hakan eninde sonunda Galatasaray forması giyecek ama bu transfer dönemi Galatasaray'ın o noktada tasarrufu İlkay Gündoğan'dan yana oldu. O da maliyetler. İlkay sonuçta City'den bonservisini alıp geldi. 4,5 çarpı 2, 9 milyon euroluk bir kontrat. Hakan için Galatasaray transfer realize etseydi bir kere çift taneli bir bonservis. Ama 10, ama 12, ama 15 ki Inter'in 20'nin aşağısına çok da kolay bırakma niyeti yoktu. Ve tabii bir de Hakan'a verilecek ücret. Hakan da muhtemelen İlkay gibi ücretinde indirim yapacaktı. Şu an Inter'de net 6,5 milyon euro kazanıyor. Galatasaray şu an itibariyle yabancı kontenjanında 3 kişilik bir yer olmasına rağmen transferi kapadı diyebiliriz. Artık çok ekstra bir fırsat çıkarsa belki son gün harekete geçebilir ki şu aşamada takımdan ayrılması gündemde olan genç isimler var. Kazımcan Amedspor'la görüştü. Süreç devam ediyor. Belki başka takım olabilir. Galatasaray'ın mevcut kadrosu işte Lig ve Avrupa ki Okan Hoca da bu konuda yeterli gördüğünü söyledi. Benim fikrim şahsi olarak ben 6-8 bir alternatif olsa daha iyi olur diye düşünüyorum ama Galatasaray az ve öz takviye yaptı. Biraz da yüksek maliyetlere girdi. O noktada şu an transferi kapadı.
Transferle devam edelim abi. Galatasaray'ın bu yaz transfer dönemine kaç puan verirsin onun üzerinden?
10 üzerinden 9 diyorum. 10 üzerinden 10 da veren muhakkak olacaktır ama ben orada biraz işin mali kısmına takılıyorum. Sonuçta Osimhen'i bir kenara ayırıyorum. Osimhen 75 milyon euro değil 100 milyon euro da edebilecek kapasitede bir oyuncu ama örnek verelim şimdi. Singo iyi bir transfer, 30 milyon euro bonservis, geleceğe yönelik yatırım ama herhalde Galatasaray'dan başka da Singo'ya Avrupa'da 4,8 milyon euroluk yıllık ücretli kontratı, yani Monaco'daki ücretini muhtemelen ikiye katlayarak gelmiş oldu Galatasaray'a. Yine Uğurcan'a Galatasaray'dan başka bir takım 27 milyon euro ki ona Frankfurt maçıyla bir 3 milyon euro bonus da eklenecek. 30 milyon euro bonservisi Galatasaray'dan başka takım vermezdi. Yani Galatasaray yüksek maliyetli önemli transferler yaptı. Benim burada desteklediğim az ama öz takviye diyebiliriz. 4 yeni transfer artı Osimhen'in bonservisi. Geçmiş senelerde hep Çift haneli 10-12 oyunculu sirkülasyon oluyordu. Kadro çok değişiyordu. Bu sefer nokta atışı hamleler oldu. Yine İlkay Gündoğan önemli bir takviye. Sane keza Bayern Münih'in 10 numarasından, Alman milli takımının oyuncusundan bahsediyoruz. Galatasaray önemli isimlerle kadrosunu güçlendirdi. Sadece mali açıdan rakamlar çok yüksek olduğu için ve ben bu rakamların çok Türkiye ölçeğinde döndürülmesini çok zor görüyorum. Sürekli sportif başarıya, Şampiyonlar Ligi gelirine mahkum kalıyorsunuz. O yüzden 10 üzerinden 9 diyorum. İzleyicinin yorumunu da merak ediyorum.
Galatasaray'ın önümüzdeki maçlarına geçelim. Galatasaray kritik Eyüpspor deplasmanına çıkacak ve ardından da Şampiyonlar Ligi sezonunu açıyor Frankfurt deplasmanında. Bu iki maçta kadro nasıl olur? Galatasaray nasıl bir oyun oynar? Ne düşünüyorsun?
Tabii Galatasaray'ın fikstürü de çok önemli. Son iki maç içeride Atletico Madrid, deplasmanda Manchester City. Galatasaray Şampiyonlar Ligi kaderini son iki maça bırakmamalı. Bunun yolunda iyi başlamaktan geçiyor. Frankfurt'ta kaybetmemeli. Alınacak bir puan ya da galibiyet Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi hayalini daha da arttırır.
Dileriz temsilcimiz en iyi şekilde Şampiyonlar Ligi serüvenini tamamlasın. Dün Kerem Aktürkoğlu Samandıra'da idmanlara çıktı ve geçmişte sorun yaşadığı Mert Hakan Yandaş'la bir sarılma pozları verdiler. O fotoğraf hakkında ne düşünüyorsun abi?
Kerem açısından talihsiz bir görüntü oldu. Çünkü Mert Hakan elini Kerem'in omuzuna atarak bence mesajı verdi. Burası benim çöplüğüm diyerek. Kerem, Mert Hakan tartışmasını hatırlıyorum. Tribündeydim maçta ve bence o tartışmada Kerem haklıydı. Yani Mert Hakan biraz fazla tribünleri tahrik etmeye, tribünleri oynamaya çalışmıştı. Göreceğiz. Kerem için reddedilmeyecek bir teklif. Nasıl ki Barış Alper Neom için 10 milyon euro diyordum. Kerem de Benfica'daki ücretini 3'e katlayarak Fenerbahçe'ye geldi. Evet, çocukken Fenerbahçe'ye gönül verebilirsiniz ama o şeref açıklamalarına girdiğiniz anda yani şu an Galatasaray kariyerini yok etmiş oldu. İş sadece fotoğraf silmek değil. Kötü yönetti süreci Kerem. Ama tabii yıldız oyuncu, her zaman skor tehdidi olan bir oyuncu. Fenerbahçe'de de Mert Hakan'dan çok daha başarılı olacak. Bu gerçek. Ama Kerem açısından güzel bir görüntü olmadı o fotoğraf. Onu söyleyebilirim. Bu noktadan sonra artık Kerem biraz da o açıklamalarını Galatasaray taraftarının karşısına alarak aslında kendisini motive etmenin yolunu seçti. Fenerbahçe'de ben performans olarak kötü oynayacağını düşünmüyorum. Muhakkak Fenerbahçe'nin o aradığı kanat forvet boşluğunu dolduracak. Maximin yapamadı. Yine diğer kenar oyuncuları da skor katkısı olarak hep sınırlı sayıda tabelaya etki ettikleri için Kerem'in transferine Fenerbahçe çok ısrarcı oldu. Mert Hakan'la ilişkisini de göreceğiz ama bana çok samimi gelmedi, onu söyleyebilirim.
Önümüzdeki haftalarda herhalde abi bazı şeyleri görürüz diyelim ve son konumuz abi Okan Buruk. Hani 3 senedir şampiyon oluyor ve rakipleri tam tamına 10 teknik direktör değiştirmiş Fenerbahçe ve Beşiktaş ve ama Okan Buruk hep burada.
Okan Buruk'la ilgili yani evet hep başarılı olduğu için Galatasaray'da kaldı. Sözleşmeler hep 1+1 şeklinde kontratlardı. Ben ama artık Galatasaray'ın tıpkı Fatih Terim'de olduğu gibi Okan Hoca'yla da uzun süreli bir yapılanmaya gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Türkiye kariyerini tartışamayız. Süper Lig'e müthiş bir dominasyon kurdu. Hatta şu bilgiyi de verelim. Okan Buruk üst üste 3 sezon şampiyon. Artı ligimizin son 6 sezonun 4 kez şampiyon olmuş hocası. Başakşehir'deki şampiyonluğu da yok saymayalım. Bu ligin şifresini çözmüş bir isim. Galatasaray DNA'sına uygun bir hücum futbol anlayışı var. O hücum futbol anlayışı Türkiye'de müthiş işliyor ama iş Avrupa oldu mu orada biraz daha Lucescu hamleler yapmanız gerek. Ben Okan Hoca'nın Galatasaray'da şampiyonluk kaybetme kredisi olması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama dediğim gibi Avrupa performansını elbette eleştirdik ve bakalım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir serüveni olacak Galatasaray'ın. Okan Hoca'nın biraz da Galatasaray'daki geleceği, evet ligde başarılara çok alıştırdı ama bu transferler, işte Osimhen'e verilen para, artı yıldızlarla dolu bir kadro, biraz işin Avrupa kısmında taraftar çok toleranssız, sabırsız. Şampiyonlar Ligi'nde o beklentilere karşılık verebilmesi gerek. Diğer takımlara gelirsek de aslında o teknik adam istikrarının önemini görüyoruz Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta. Galatasaraylılar Okan Buruk gibi bir teknik direktöre sahip olduğu için şanslı. Okan Hoca'nın da çok başarılı olduğunu hep düşünüyorum, hep dile getiriyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de bu sezon başarılar diliyorum. Ama futbol şansına ihtiyacı olacak çünkü kolay rakipler yok. Artı fikstür de Galatasaray'ın çok da iyi değil başlangıcı, bitişi. Bakalım Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerasını ben de çok merak ediyorum.
Tekrar temsilcimize Şampiyonlar Ligi'nde başarılar dileyelim ve abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum Kerem. Son olarak izleyicilere seslenelim. Galatasaray'ın 10'da 10 programında haftaya da Eyüpspor maçından sonra Frankfurt maçından önce olacağız. Görüşmek üzere diyorum. Onun öncesi de tekrar bu videoyu beğenmelerini, kanalımıza abone olmalarını, mesajlarını beklediğimi ifade ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.